Merhaba sevgili dostlar, ben Mohammadreza Kachouyan, Radonix'te teknik uzmanım. Radonix ProLine serisi yazılımının kullanımına yönelik dördüncü bölümle buradayız. Önceki bölümde ana CamPro yazılım ekranındaki öğeleri keşfettik ve her düğmenin işlevini genel olarak açıkladık. Detaylı ayarlarına dalmadan önce kontrol cihazı test yazılımını ve Radonix uzaktan test yazılımını açıklamanın önemli olduğunu düşünüyoruz. Önceki bölümde belirtildiği gibi ana Radonix yazılımıyla birlikte test ve kalibrasyon yazılımı da yüklenir. Kurulumdan sonra test yazılımını bulmak için genellikle varsayılan olarak Windows sürücüsünde bulunan kurulum yerine gidin. Windows sürücüsüne gidin, program dosyaları klasörünü bulun ve Radonix klasörünü açın. Radonix CamPro klasöründe CamPro Test test yazılımını bulacaksınız. Bağlantı doğruysa ve I P uygun şekilde ayarlanmışsa çevrim içi ışık yanıp sönecektir. Pro U S B kontrol cihazlarında çevrim içi yanındaki açılır menü U S B olarak ayarlanmalı ve LAN kontrol cihazlarında LAN olarak ayarlanmalıdır. Burada LAN kabloları ile U S B kabloları arasındaki farkı kısaca açıklamak istiyoruz. LAN kabloları, LAN yerel alan ağı anlamına gelir. LAN kabloları her iki ucu R J kırk beş soketi ile donatılmış çiftler halinde bükülmüş dört U S B kabloları, U S B evrensel seri otobüs anlamına gelir ve veri aktarımı için bir endüstri protokolüdür. Önemli not, aynı anda iki Radonix yazılımını çalıştırmamalısınız çünkü biri çevrim içi olmayacak. Bu nedenle diğer tüm Radonix yazılımlarının kapalı olduğundan emin olun. İkinci bölüm aktivasyon bölümüdür. Bu kısım seri, A kodu, aktif eksenler ve seçenekleri içerir. Kontrol cihazı çevrim içi olduğunda seri kelimesinin yanında beş haneli bir numara görünecektir. Örneğin bu kontrol cihazının seri numarası yirmi dört bin iki yüz otuz altıdır.
on altı haneli A kodunu girdikten sonra aktif eksenlerin sayısı aktif eksenler bölümünde gösterilecektir. Örneğin bu kontrol cihazında üç aktif eksen vardır. A kodu yanındaki dikdörtgen eksenler için on altı haneli aktivasyon kodunun girildiği yerdir. Kod kabul edildiğinde eksenler gri renkten tam renkli hale gelir. Aktivasyon kodunu girip Enter tuşuna bastıktan sonra gerekli eksenler aktif hale gelir. Eksenleri aktive ettikten sonra S on kutusuna, servo on için kısaltma, tıklayın. Kontrol cihazı ile sürücü arasındaki kablo doğruysa altındaki R D I ışığı da yanacaktır. Radonix panosunda da servo on ve R D I ledleri yanacaktır. Test yazılımında motorların hareketini gözlemleyebilirsiniz. Yazılımda artı artı ve eksi eksi simgeleri olan iki düğme görünür. Artı düğmesine tıklayıp basılı tuttuğunuzda motor saat yönünde veya saat yönünün tersinde döner. Eksi düğmesine basmak motorun ters yönde dönmesini sağlamalıdır. Her iki düğmeye basmak da motora aynı yönde dönmesini sağlıyorsa bu genellikle yanlış kablo bağlantısından kaynaklanır ve bu durum o bölüm için I C'nin yanmasına neden olabilir. Bu gibi durumlarda kontrol cihazı şirkete tamir için gönderilmelidir. Dijital girişler, Radonix kontrol cihazının dijital girişleri test yazılımının import bölümünde görülebilen I simgesi ile etiketlenmiştir. Örneğin I sıfır beş giriş numarası beşi temsil eder. Bu girişler optokuplörlerle izole edilmiş olup yaklaşık üç bin ohm düşük empedansı ile düşük gürültü hassasiyetine sahiptir. Radonix kontrol cihazlarında her sekiz giriş için N P N ve P N P modları arasında değişim yapılmasına olanak sağlayan bir anahtar bulunur. P N P çıkışlı cihazlar veya sensörler için anahtar P N P moduna ayarlanmalıdır. N P N çıkışlı cihazlar için anahtar N P N moduna ayarlanmalıdır.
Endüstriyel otomasyonda N P N ve P N P için genellikle kullanılan terimler şunlardır. N P N, düşük aktif veya sıfır volt girişe bağlandığında ilgili L E D panoda ve test yazılımında yanar. P N P, yirmi dört volt veya yüksek aktif giriş pimine bağlandığında ilgili L E D panoda ve test yazılımında yanar. Bu örnekte kontrol cihazı girişini N P N moduna ayarlıyoruz ve giriş pimi numarası sekizini sıfır volt veya düşük aktifle tetikliyoruz. Görebileceğiniz gibi test yazılımındaki giriş sekiz için L E D yanıyor. Benzer şekilde Radonix panosundaki sekiz numaralı L E D yeşil yanıyor. Dijital girişleri gözden geçirdikten sonra Radonix kontrol cihazının dijital çıkışlarına geçelim. Dijital çıkışlar test yazılımında outport olarak etiketlenmiş olup Radonix panosunun sol altında yer almaktadır. Radonix kontrol cihazının dijital çıkışları O ile etiketlenmiştir. Örneğin O nokta sıfır iki veya O nokta sıfır dokuz bir çıkış numarasını temsil eder. Bu çıkışlar kısa devrelere ve yüksek akımlardan kaynaklanan ısınmalara karşı korunmaktadır. Bu tür olaylar durumunda panoda O error olarak etiketlenmiş kırmızı bir L E D hata durumunu gösterir ve kontrol cihazı tüm çıkışları devre dışı bırakır. Test yazılımındaki outport fault kırmızı ışığı da yanacaktır. Her çıkış maksimum üç yüz miliamper akım sağlayabilir. Bu nedenle daha fazla akım gerektiren bir cihaz çalıştırmayı düşünüyorsanız bir röle kullanmanız önerilir. Çıkışların birbirine bağlanarak daha yüksek akımlar sağlanması veya mantıksal devreler oluşturulması önerilmez. Kontrol cihazı bunu bir hata olarak algılar ve tüm çıkışları derhal kapatarak devre dışı bırakır. Radonix kontrol cihazlarının tüm dijital çıkışları N P N'dir. Aktif hale geldiklerinde G N D veya sıfır volta bağlanırlar. Kontrol cihazının çıkışlarını doğrulamak için Outport bölümündeki karelerden herhangi birine tıklamak Radonix panosundaki ilgili L E D'in yanmasına neden olmalıdır.
Dijital çıkışları gözden geçirdikten sonra test programındaki analog çıkışlara geçelim. Radonix kontrol cihazları iki analog çıkışa sahiptir. A O bir ve A O iki. Bu çıkışlar genellikle frezelerde mil hızının kontrolü için kullanılan sıfır ile on volt arasında sürekli bir voltaj sağlar. Analog çıkışlar, Radonix kontrol cihazının analog çıkışları kısa devrelere, güç kaynağı kutuplarına ve statik elektriğe karşı korunmaktadır. Ancak kontrol cihazının besleme voltajından daha yüksek bir voltaja doğrudan bağlanması çıkışları hasar verecektir. Test yazılımındaki analog bölümde sıfır ile yüz arasında değişen iki kaydırıcı bulunur. sıfır, sıfır volta ve yüz, on volta karşılık gelir. Analog çıkışlar yazılımda A O olarak etiketlenmiştir. Analog çıkışların doğru çalıştığından emin olmak için analog voltajı ölçmek için bir multimetre kullanarak siyah probu G N D'ye ve kırmızı probu A O bir veya A O ikiye yerleştirin. Ayrıca Radonix kontrol cihazları P W M çıkışları sağlar. P W M voltajı her zaman analog çıkış voltajının yarısıdır. Örneğin A O bir beş volta ayarlanmışsa P W M bir iki nokta beş volt olacaktır. Bu nedenle maksimum P W M voltajı beş volt olacaktır. Saat bölümü, analog çıkışları gözden geçirdikten sonra kontrol cihazının saat işlevini test etmek için kullanılan saat bölümünü açıklayalım. Beyaz kutuya T-code, zaman tutucu kodu girildiğinde aktivasyon bölümündeki güncelleme seçeneği etkinleşir. T-code, A koda benzer on altı haneli bir kod olup kontrol cihazının saat ve zaman kilidi ayarlarını etkinleştirmekten sorumludur. Bilgisayarın doğru olduğundan ve tarihin güncel olduğundan emin olduktan sonra güncelle düğmesine basın. Zaman, bilgisayarın saatine uygun olarak yanındaki zamanda görüntülenecektir. Zaman kilidini ayarlarken bilgisayarın saati ve tarihinin güncel olması önemlidir. Aksi takdirde doğru çalışmayacaktır. Uzaktan test, Radonix uzaktan paketi cihazı on beş metreye kadar uzaktan kontrol etmeyi sağlar.
Her paket bir alıcı, bir verici ve bir bağlantı kablosu içerir. Kabloyu alıcıya ve ardından bilgisayara bağladıktan sonra alıcının üzerindeki ışık yanacaktır. Kabloyu bilgisayara bağlamadan önce C D M iki bir iki iki dört U S B sürücüsünü kurmanız gerekir. Bu sürücü yüklendikten sonra alıcı bilgisayar tarafından tanınacaktır. Bunu yapmak için Radonix Cam Pro klasörüne gidin, yazılım dosyasını açın ve C D M iki bir iki iki dörtü yükleyin. Bu sürücü yüklü değilse test yazılımındaki uzak sürücüyü yükledikten sonra bilgisayara yeniden bağlanıp yazılımı yeniden açtığınızda uzaktan bölüm çevrimiçi olacaktır. Seri bölümüne uzaktan kumandanın arkasında bulunan beş haneli seri numarasını girin ve Enter tuşuna Seri numarasını girdikten sonra uzaktan kumanda kanalı ayarlanmalıdır. Radonix uzaktan kumandasının otuz iki iletişim kanalı vardır. Kanal bölümüne birden otuz ikiye kadar bir sayı girin. Test yazılımında seçilen kanal numarası vericide. Bu örnekte yazılıma kanal bir giriyoruz. Şimdi vericinin de kanal bire ayarlanması gerekiyor. Her tuşun belirli bir numarası vardır. Örneğin F on bir tuşu kanal bire, R S T tuşu kanal sekize karşılık gelir. Kanalı değiştirmek için Reset ve Pause tuşlarını F sekiz ve F yirmi dört aynı anda basılı tutun, vericideki L E D yanıp kısa bir süre sabit kalana kadar bekleyin. Tuşları bırakın ve kanal birini ayarlamak için F on birini seçin. Kanal ayarlandıktan sonra her tuşa basıldığında yazılımdaki K yanındaki ilgili numara görüntülenecektir. Radonix kontrol cihazı testi ve uzaktan yazılımı hakkındaki dördüncü bölümün sonuna geldik. Umarız bu bölüm size yardımcı olmuştur.